Bunun adını neden Karanlık Kardeşler koyduğumuzu düşünüyorsunuz. Şurada üstte görüyorsunuz. Aynı karakterlere girdik. Al, sen niye bu şimdi? Sen niye bu kulübe girdin?
Değiştireyim bekle.
Değiş, değiş, değiş koçum, değiş şunu. Boom! O çok çok kötü fırladım.
Selamun aleyküm.
Sen de buraya bir geç. Nasıl fırlayacaksın?
Ne oldu?
Hayır, bak. Bak tekrar geçiyorum. Sen burada dur. <laughs> Böyle yapınca daha fazla fırlıyorsun.
Allah. <laughs>
Geç. Yapıyorum.
Hayır yapma.
Eski buga girdi. Yürüyemiyorum. He. Orada fişek silahı var. Al bence onu.
Yapma bence. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın. Yeni pump nasıl oldu?
Geç vurması kötü aslında.
Yeni pump nasıl oldu yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de yeni sezonda çiftli ilk maçımız Meto'yla.
Adam mı var? Adam mı var? Adam var şurada. Şurada adam var.
Yani video çekimimiz ilk maçımız. Adam var.
Gel gel adamlar aç.
Geliyorum.
Burada kanka gel. Abi adam burada shield basıyor. 6 7 6. Aa, adam aimbot. Noob ama aimbot. Aim noob.
Aa, çok vurdum, o kilimi çalma. Ya oğlum ya.
Aa, fişek bombası. Of, 78 pump ver.
Ya kilimi çalıyor. Arkadaşlar Metehan'ı görüyorsunuz. Kill çalıcı.
Abi sen de.
Yani kill çalıcı yani arkadaşlar.
O adama snipe atacağız gel. Ya dimdik durma.
Oo, adamı aldım, ben de öldüm. <laughs>
<laughs> Avlamışsın. O da seni devirmiş. Kanka hemen kaçacağız, tamam mı?
Yes, bu snipe. Ben bu snipe'da acayip iyiyim ya.
Hemen trambolin at. Hemen trambolin. <laughs> Evet iyisin oğlum, biliyoruz.
Benim trambolinim yok ki. Geç şuraya geç.
Verdim ya.
Geç şuraya geç şuraya.
O yeni ifade geldi. 54. level.
Geç şuraya.
Abi niye herkes aynı silah var? Uuu.
İşaretlediğim yere. Oo, onu bana ver. Onu bana ver abi. Abi lütfen abi Allah.
Abi tamam geliyorum geliyorum.
Bak senden dilenirim ki bana ver.
Tamam orada oğlum hızlıca atsana paraşütü burada. Dur ben birazcık yukarıya çıkartayım. Metal yapacağım.
Herhalde bu öldürdüğüm adam bir tane Midas'ı öldürdü de pampa şey.
Altın.
Hı.
Tamam gel ben seni bekliyorum.
Ha, evet. Yuh.
<laughs>
Bekle bak ortamı tam şey yapacağım, tam oradadır. Hayır ya Metehan.
Gel. Gel geç. Geç şuraya. Geç.
Ha ben vardım. Şuraya kadar geleceğim.
Ben de.
Ya da şuraya kadar.
Ben gel.
Ben şuraya kadar geldim.
Ben şuraya kadar. Çabuk inince zıpla, tamam mı? Daha ileri gidiyoruz.
O yaptım.
Ben nasıl?
Demeden önce yaptım bile. Basılı tuttum.
Kraliçesi mi?
X'e.
Tamam tabanca sana iyi oynuyorum. Ya oğlum.
Bana ver senin o tabancayı her neyse.
Aa.
Tamam verme verme, gerek yok. Drop var, açıyorum.
Yu iki kalkanım var. 2 50'liğim var. 2 50'lik. Canım da 100. Oh.
Oğlum bir tanesini bana ver. Ya da iç sen bundan çıkar.
İstemezsin, drop'tan çıkarır.
Bu çıktı, bu çıktı. Başka bir şey çıkmadı. <laughs>
Her yerden sömürüyor vallahi alev şeyi.
Şuradaki duvar, şunu da açayım. Alex şu an Battle Royale oynuyor. Haberin olsun kanka.
Onu da aç canım benim, onu da aç aç aç.
Açtım onu da. <laughs> Ya Scar çıktı. Ben aldım.
Ben de başlatıcıda gözüküyor.
Ben de. Evet. Diğer hesabıyla girmişti az önce. Şimdi mobilden giriyor. Ha.
Arkadaşlar bu sezon beklemede kalın. Biz Metan'la turnuva videoları da çekeceğiz arkadaşlar. 2000 puan olduğumuzda diyecektim de adamlar önümde 9 canım kaldı be.
Ben dur ben burada.
Alırsan bana ne verirsin?
Ne vereyim ki, alamadım.
Gel gel, 52 vurdum, gel gel gel. Koş Metan, vantuzum var. Helal lan. Benim nikahına kadar Metan alırsın, 52 vurdu.
Adam çok pro. Edit. Editle koçum.
Gel bak şurada. Şurada. Çabuk Meto. Meto ne yapıyorsun Meto lan? Meto son vuruş yapıyor Meto. Ay. Alınacak yer yok ki ya.
Ne? Adam nasıl?
Adama 52 vurdum.
Adamın 27 canı kalmış.
Videoya devam ediyor muyum? Edelim.
Evet <laughs> ediyoruz.
Tamam. Bir maçta diğer karanlık skinimizi giyiyoruz.
Evet tamam.
Ben sana göstereceğim.
Mağaza ve dolabıma gir.
Ben sana göstereceğim.
Ben hemen giriyorum. Dolabım. Yok ben biliyorum zaten ne şeyini.
Ne?
Gölgenin kızı. Seçtim.
Yok, onu istemeyeceğim.
Diğer kızı isteyeceğim çünkü onu hiç...
Tamam. Karanlık ya. Kafa kız. Karanlık kafa kız.
Sen oradan hazır ver, ben buradan. Bak benim en sevdiğim kazma bu arada yıldız kazma.
Ben verdim bile.
Bütün şeyleri uyuyor vallahi. Hayır yapma.
Evet çünkü insanlar oluyor.
Volkan abi. Birazdan maça gireceğiz. Daha maçta değiliz.
13, 14, 15.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayında birlikteyiz. Ben bu yakışıklının babasıyım.
Congratulations.
Ben de meşhur olmak istiyorum. Lütfen hepiniz izleyin. Sen yayında değil miydin?
Yayındayım. Arkadaşlar yeni bir maç giriyoruz. Arkadaşlar Fashion Show gibi bir şey yapmamızı istiyorsanız, yani Fashion Show bildiğiniz ki Fashion Show falan, benim kanalıma joinleyebilirsiniz. Arkadaşlar joinleyip para verin bana. <laughs> Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Kaptan Gölgeyim. Ben Kaptan Gölge. Bu da benim arkadaşım Bölge.
Uy!
Benim adım Kaptan Gölge. Bunun adı Kaptan
Bunun adı Kaptan Gölge.
Bölge.
Bunun adı Kaptan Gölge. Bunun adı Kaptan Gölge. Şunu yapabilir misin Meto? Lan olmadı.
Ya bu ne ya? Görev tamamladım. <laughs> O açıkır görev tamamladım. Ne? Burada görev tamamlanıyor. Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Görev tamamladım.
Gördük. Gördük. Bu sefer vantuz benim.
Okidoki. Kanka şurada gemi vardı, yok.
Bu arada artık daha şey çıkıyor. Hayır, vantuz istiyorum ben. Gel, gel teşkilata.
Geliyor.
Bir de artık loot daha şey çıkıyor.
Daha hızlı evet.
Hızlı. Hızlı mı? <laughs> Hızlı.
Run. Run. Bak ben şu tepedeki mor XP'yi almadım.
Meto. Metan, Metan, Metan.
Alacağım şimdi ama.
Beni bu arada klandan attılar.
Biliyorum.
Kim attı peki? Emir'e sordum, ben atmadım dedi. Belki Sarp atmıştır.
Sen mi attın lan biliyorsan?
Oğlum bırak.
Şerefsiz misin?
Ben mi attım? Oğlum daha ben şeyim ki. Ben daha oyuna girmedim. Bu arada ben Sarp'tan ayrıldım. O da beni attı. Başka bir klan kurdum. Oo, Legendary Chest.
Adam aldım.
Oo, Pump. Bizim Pump.
Ver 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 ver.
Oğlum adam var yanımda. I scared. Oh, hit away.
Hangi pampa? Hangi renk?
Mor.
O onunu babanı. Ama sal.
O bot. Mega bot.
Ananı.
Müge'nin tamburunu bana sal. Yani ver.
Müge çıldırdı bu arada.
Why are you running?
3.
Why are you running?
Bekle 3. Bekle 3 2 1 dediğimde. Kapı onu.
Tamburu bana ver. Aa, uf, yok yok, kaç vurdu?
Aa.
Bu boss'tan bile fazla bu. Yine Legendary Chest.
Gel kasaya, gel gel.
Av tüfeği. Ne oluyor kanka?
Aç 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 aç. Çabuk kaç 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 aç.
Kaç aç. Onu bana verseydin oğlum, bana ver, bana ver.
Gel yanıma.
Joe.
Oğlum ben basayım.
Bot için.
Sen.
Hayır bana ver.
Hayır oğlum.
Hayır. Vay şurada varmış. <laughs>
Ya Mesut senin şansına bellığına diyeyim yani. Ne diyeyim başka? Ya ben bu pumpta çok iyiyim ya. Hoppa hemen şunu alalım. Hoppa hemen bunu alalım. Arkadaşlar oyunda en iyi olduğum şeyler hem yeni gelen pump hem de sniper.
Ben bunu görmeyeyim.
İkisinden de çok iyiyim ama en çok sniper. Metehan beni biliyor.
Biliyorum tabii oğlum, tanıyorum.
Sniper'lar nasıl oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bir şey yapamam diyorsunuz hemen alıyor. Yani yapamam diyorsunuz o yapıyorsunuz.
Açsana.
Bende de değil lan.
Ha, kart kaldı, gel alalım.
Kartımı almadın.
<laughs> Ya adam aldıysa?
Adam almış kesin abi.
Evet adam aldı kesin.
Hayır burada burada burada.
Yay.
Uhu, büyük başarı yaptık.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Ben açtım.
Kasayı aç, başında bekle. Bak taktiği ne söyleyeyim mi?
Bak taktiğini göstereyim mi?
Beni takip et. Biliyorum ben buradayım. Buradayım. Adam gelecek, bu fişeği atacağım, gel. Sen de şuraya geç.
Yo. Ben her yeri kapsadım. Adamlar şu anda hiçbir türlü gelemez. Gel.
Boost kart aldım.
Al.
Şey bu bombalardan at. Ben at. Bu shot. Bu shot. Adam gelecek.
Skor. Skor.
Kırıyor kırıyor, gel gel gel.
Ben alayım.
Gel gel. El bombası var mı sende? Dur buradan çık.
Kırıyor. Kırmayı deniyor. 3, 2, 1. 3, 2, 1. <laughs> Adamlar bir şey yapamayacak. Meto çok iyisin.
Burayı kırdım. Ne oluyor?
Bir tanesi 47, gel. Gel. 33. <laughs> Hay Allah. Meto adam dibi. Meto adam dibi.
<laughs> Ya söyleme, zaten herkes Fortnite'da bana böyle diyorlar. Bir adam da vardı, tamam mı? Speedymeto is the best falan diyordu.
Meto adam dibi. Meto adam.
Adam.
Meto adam dibi. Meto adam dibi. Meto adam dibi.
Kalkanı bana versen. Yok, içeride var zaten. Susam gibi. Oğlum her şey mor ya. Neredeyse. Şimdi buldum. Pump mermin var mı? Benim çok az var. Da. Kaç tane var senin?
O onu attım, bayağı iyi oldu. Hemen ben bunu geliştireyim canım benim.
Evet işte sana senin gereğin var ki. Başka ne için yapacağım? Artık oyunda boostlamak bence çok mantıksız. Direkten çok iyi loot çıkıyor bence. Yapma boşu boşuna boostlama.
Harbi ha.
Yapma. <laughs> Boost'u kırıyorum. Sonra gerek olur belki.
Kırınca sana mı geliyor?
Hayır, tekrar geliyor bak.
Oha. Oha. Çok güzel.
Ben de şaşırdım. Kırılıyor mu diye bir denedim.
Öyle bir şey bu arada bayağı mantıksız.
Evet. Ama taşınması mantıklı.
Evet, taşıması mantıklı.
Kapıyı aç.
Mia mia. Gel hemen şuraya gitmeliyiz helikopteri alıp. Ya başka adamlar helikopterle geliyorlar. Nerede? Adam tam tepemizde. Tara tara. Patlasın. Tara. Abi bensiz gitme. Adam şuradan bakacak. Headshot! Rush rush. Ben trambolin attım.
Ben rush yaptım.
Ya burada atılmıyor ya ama yine de ölmem. Boşu boşuna trambolin attım. Aa düştü. Ya bu ne? Bir düşüyorum bir geliyor.
Adam nereye gitti?
Ben bayılttım, üstteler yanımda. Ya biz helikopterle kaçalım bence.
Hayır, en üstte değiller.
Ne dersin?
En iyi fikir.
Tamam ben aldım.
O adamları helikopterle alalım mı? <laughs> Çok troll olmaz mı?
Hayır hayır yapma yapma, çok kötü. Çok kötü bir şey.
Tamam, ben de bu helikopterle.
<laughs> Tamam gel kaçalım.
Hadi gel bakayım.
Var ya baba talihsiz buradayız.
Bye bye. <laughs>
Bye bye. Adamlar ne olduğunu bilmiyorlar. <laughs>
Çok iyi lan.
Tamam bu evi lootlayacağız. Benim helikopterimin 1299 canı kaldı.
Ne?
Ya bu ne, her yerden bu çıkıyor. Tekrar Legendary chest var. Bu evde. Ne oluyor kanka? Bak burada gel gel gel. Açıyorum. Açtım. Abi ne oluyor? Her zaman Legendary chest çıkıyor benim şansıma. O da mı Legendary? Şaka mısın? Şaka mı oyun? Oyun şaka. Abi bu ne? Çok kolay loot alınıyor, gördün mü? Hiç yapma bence. Çok mantıksız. Bir oda iki tane Legendary chest. Burada da bu küçük evde iki tane. Aa pardon, bu senin helikopterin. Bu senin helikopterin. Bu da benimki. Ben kendimkini alıyorum.
Ben dağlık diyarda iki tane kral chest'i çıkarmıştım, hatırlıyor musun?
Ya ya. Hepsinden tabanca çıkmıştı. Gel şuradan birisi.
Yo ya ikisi. Ben şöyle hatırlıyorum, ikisinden de pump.
Pump çıktı, doğru pump. Evet. İki türlü pump. Hepsi de mor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu ne? Oyun beni indiriyor. Bu ne kanka?
What? What? Benim kendi helikopterim.
Uy. Aa, yine indirtti.
Alayım.
Oyun. Helikopter, ben seni çok seviyorum. Bir canını götürmüşüm yani. Fazla götürmüşüm farkındayım belki. Engebeli kral. Nasıl böyle kötü bir isim olabilir?
Oha, bu ne? Bu ne lan?
Ne?
Kapı var, benzinlik var lan her yerde, baksana.
Evet, orada benzin edebiliyorsun. Çok yukarıya çık, adam seni görmüyor.
Artık araba silebiliyor musun peki?
Bilmiyorum. Ama gelecek. Kesin. Bunlar şarj edilmiyor aslında. Adam var.
Ne?
Kanka oradan mermi gelseydi çok iyi olurdu.
Ne oluyor lan?
Helikopter uçtu. <laughs> Helikopter uçtu. Allah, helikopteri al.
Ne oluyor lan?
Tamam, benzinliği patlattım. Artık benzin değil adı.
Sence avuk iyi mi oldu?
Evet, o bayağı iyi.
Lan ne oluyor lan burada? Kendime gelmem lazım.
Hadi hadi hadi. Gel buraya gidiyoruz.
Bekle.
Dur, evde pusalım.
Ben one kullanmak istiyorum ya.
Bak bu evde pusacağız, tamam mı?
Çok.
İndir indir indir.
Ben pusmak sevmiyorum ya. Ben adamlara dalmak o kadar çok seviyorum.
Hayır işte bekleyelim ki diğer alan gelsin. 39 saniye falan kaldı. Sonra çıkarız, merak
O kadar seviyorum ki adamlara dalmak yani.
etme. <laughs>
Hala videoda mısın?
Evet kanka.
Azıcık konuş o zaman ya. Seyircilerimize bir şeyler paylaş.
Konuşuyorum. Bak tam biz bu evdeyken adam görünmez olup bizi öldürdü. Tam bu evdeydik, tamam mı?
Hadi adam.
Bak ben buradaydım.
Oğlum hadi video ile ilgili konuş hadi.
Arkadaşım devrilmişti. Buradaydım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelerimiz azaldı birazcık.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız, abone olup like atarsanız challenge başlatacağız arkadaşlar. Onu devam ettireceğiz böyle like ata ata siz abone ola ola.
Adam sana snipe mı attı?
Bu videoya 5000 like, bu videoya bir kaç like gelsin?
Bilmiyorum, seyircilerin kararı o, benim değil.
Bu videoya 5000 veya 5000 ve 4000 arası like gelirse challenge başlatacağız arkadaşlar. Challenge falan yapacağız. Mesela bir tek kral chest'te challenge falan.
Oho. Benzinlik gitmiş. 24. Bak senin helikopter burada.
Sonra
Bin. Kanka hızlı ol bin. Dur ben seni indireyim.
arkadaşlar abim like gelmeyecek diyor. Siz like'ını gömüşürüm.
Döndür. Ağaçla öpüşüyor.
Abim like gelmeyecek diyor. Siz like'lara gömüşürüm arkadaşlar. Abime dinlemeyin.
Balık tutalım mı? Hani balık, su alanı balık falan tutuluyordu ya.
Gelirse arkadaşlar ya kral chest'te bir tek challenge yapacağız ya da bilmiyorum. İstediğiniz yorumlara yazın.
Ya da fashion show yapabiliriz arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like falan gelirse.
Oğlum!
Adam adam.
Oğlum havada öldüm. Gel. Oğlum gel. Trampolinim mi yok ya?
Uhu. Ne? Adamı kaç kez headshot attım? Dur, canı kaç? Yok artık 92'ye. Helal yani o kadar. Ha neyse ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay.